Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aşağı kata indik. Şeyden o girdiğimiz partiden ondan sonra buraya geldik. Bir tane silah falan buldum. Birkaç kişi öldürdüm. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Death is the only way out of your misery. Your time is at its end.
Şimdi bir tane sağlam bir tane bir de iksir içelim. Nasıl bir şey içsek? Neyse şu yiyeceklerden yiyelim ya. Bu spear bayağı güçlü. Şu sandıktan almıştım aşağıdaki. Evet, şunu da alalım. Ne var ne yok <laughs> toparladık. Adamlarda hiçbir şey bırakmadık. Şunu bakalım ne varmış. Patates 4 tane. Alalım şunları. Evet. İşte şu spear'ı şuradan almıştım arkadaşlar, elimdekini. Burada işte sandık vardı. Bunu da almıştık görev olarak. Başka kimse kalmış mı? Bakalım bir etrafa. Şu işte bir bakayım. Kimse var mı? Hah. Bizi içeri sokan adam ölmüş. Ha, Malborn işte bu. Onu da knockout etmişler. Yapacak bir şey yok artık. Şimdi her şeyi hallettiğimize göre aşağı inelim. Evet. Haydi bakalım. Anahtarı almıştık zaten. <clears throat> Bir tane mağaraya girdik bakalım. Çıkışa doğru gidelim. Oo. Abi çok güçlü bu var ya. Bu var ya çok fena güçlü. Of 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 of. Abi bir seferde götürüyor ya. Harbi sakat ya.
We're routed! Fall back!
Bir vursa var ya telef. Yok, bununla biz baş edemeyeceğiz ya. Abi sakat ya. Arkadaşlar şu aşağıda yazdığım kod şey ya. Fazla eşya taşımanı sağlıyor.
We're routed! Fall back!
Hani bilmeyenler için.
Thought I heard something.
Abi sen onu oyala. Ben şurada bir şeyler vardı. Onları alayım. Şöyle. Arkadaşlar bu sıra dışı mücevher var. Dünyada hani bir sürü Skyrim dünyasına yerleşmiş bir sürü hani gözükmüyor bir tane hatta modu var onunla ilgili toplamak için. Onlardan biri burada işte. Yani şöyle göstereyim onu. Neredeydi o? Hah, bu arkadaşlar işte bunlardan. Şu gemden. Burada bir tanesi burada. Abi kaç. Kaç. <laughs> Fenalık ya. Güçleneceğim, oraya geleceğim ama oğlum seni var ya. Pert edeceğim, pert. Şimdilik artık. Ha, bizim adam da kurtuldu böyle kaçıncası. Onunla savaşıncası bu da savaşıyor, ölüyor. Ha, bu da bilginize. Onunla savaşıncası bu ölüyor. Ronis gerçi bir işe yaramıyor bak. Öyle koşturuyor çıplak bir şekilde. <laughs> Harbi çatlak lavuk ya. Şimdi evet. Haritada şuradaydık. Issız kendin arkasına. Da evet. Bu görev de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi görev teslim etmeye gidiyoruz. Şu ırmak koruya. Delphine'e verdi ya görevi. Onu teslim etmeye gidiyoruz. Ondan sonra Esbern'e gideceğiz.
Şuraya bak, kıt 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 kıt. <laughs> Şuraya bir bakayım ya. Malzemeler arttı. Bir şey yapabiliyoruz ki acaba? Hiçbir şey. Şu anlık hiçbir şey. Şu şeyden yapacağım bir dakika ya. Neredeydi o? Heh. Ne istiyor? Frevet Dragon Scales kocaman ruh cevheri. Kocaman ruh cevheri. Firewood odun istiyor. Dragon Scales. Dragon Scales istiyormuş.
May the gods watch over your battle, friend.
Odunla kocaman ruh cevheri bulabiliriz.
Watch the skies, traveler.
Bir ihtimal.
We're a small village, but we work hard and take care of our own.
Şimdi ha.
Come on in. Let me know if you need anything. Or take a seat by the fire and I'll send someone over.
Hmm?
Hı? <laughs> Evet, Delphin aşağıdaydı. Şimdi
You made it out alive. Did you learn anything useful?
yararlı bir şeyler öğrenebildim mi? Thalmor ejderhalar hakkında hiçbir şey bilmiyorlar.
Really?
Gerçekten mi? Buna inanmak biraz zor görünüyor.
That seems hard to believe.
Bundan emin misin?
You're sure about that?
Madem bana inanmayacaktın neden beni gönderdin?
You're right, you're right.
Haklısın haklısın, sadece onlar olduğundan emindim.
I was sure it must have been them.
Thalmor değilse kim yani?
If not the Thalmor, who? Or what?
Bilmiyorum ama Thalmor Esbern adında birini arıyorlar.
Esbern?
Esbern o yaşıyor mu?
He's alive?
Yıllar önce. Thalmor'un onu akladığını sanıyordum.
I thought the Thalmor must have got him years ago.
O yaşlı çılgın. <laughs> Esbern'den içe.
Crazy. Figures the Thalmor would be on his trail, though, if they were trying to find out what's going on with the dragons.
Thalmorlar ejderhalarla ilgili gelişmeleri bulmaya çalışıyorlarsa onun peşindeler demektir. Thalmor Esbern'den ne isteyebilir?
You mean aside from wanting to kill every blade they can lay their hands on?
Yani uzanabildikleri her yılımı öldürmek istemeleri dışında ama.
Esbern was one of the Blade's archivists, back before the Thalmor smashed us during the Great War.
Thalmor büyük savaş sırasında bizi parçalamadan önce Esbern yılanların arşivcilerinden de diyor.
He knew everything about the ancient dragon lore of the Blades.
O yalımların kadim ejder irfanına dair her şeyi biliyormuş.
Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then.
Onlara kafayı takmıştı diyor falan.
I guess he wasn't as crazy as we all thought.
Sanırım onu vadi kenti olduğunu düşünüyorlardı. Yani Thalmor'un ejderhalar haber aldığını ironik falan diyor.
Ironic, even so. Do they know where he is?
Şunu
Rip, you'd better get... Oh, just ask him where he was on the 30th of Frostfall.
evet. Tamam. Diplomatik dokunulmazlık o tamamlandı.
You'll know what it means.
Başladı kapandaki fare.
The Blades of all... Now are... Together, we're going to stop these dragons if we have to put every last one of them back in the ground.
Tamamdır. Evet.
What do you need, Dragonborn?
Eşyalarımız vardı. Onları biz alalım şimdi. Şuradan olması lazım. Evet. Hepsini alalım. Tümünü alalım. Oh.
<clears throat> Bunları aldığımıza göre şunları da alalım.
What is it?
Şunu da alalım. Abi şunu alamıyoruz mu ya? Çal muhabbeti oluyor. Çok fena yaparlar onu çaldım mı ya? Neyse bakalım gidelim, ondan sonra daha sonra alırız. Snake Killer. Evet. <clears throat> Şimdi Esbern'i bulmaya gidelim arkadaşlar. Şöyle haritadan ışınlanabiliyorsak ışınlanalım bir. Evet, burayı göreceğiz. Daha keşfedilmedi ya burası. Aynen. En yakın buradan, yapacak bir şey yok artık. Bayağı bir yürüyeceğiz. Evet, şuradan gidelim aynen.
What's a milk drinker like you doing out here? Go home to your mother.
Senin gibi süt çocuğunu burada işine dur bakalım. Benimle böyle konuşmamalısın.
Why?
Neden? Ne yapacaksın?
What are you gonna do? Cry?
Ağlayacak mısın diyor. Bak bak. Şekillere bak şuna.
I don't have to take that from you.
Senden emir alacak değilim diyor. Artistik yaptı ya. Yapacak bir şey yok artık. Tamam abi. Sen ölümüne susamışsın oğlum. Şekil yaptı bize. Abi aldım ağzına <laughs> kafaya. <laughs> Abi ulu orta öyle herkesle böyle adam resmen durup dururken laf attı bize ya. Olacak iş değil ya. Aa işte böyle adamı böyle yapar. <laughs> Vallahi billahi ya, adam yaptığına bak. Şekil yaptı durup dururken. Sen ne gerek düş yoluna ya. Pelerin giyelim abi, pelerinsiz olmaz.
Çıplak gibi hissediyorum. Şöyle. Heh. Şimdi şöyle. Neredeydi? Daha başka bir şey giysek. Bu iyi gibi. İyi. Şu başlığı da çıkaralım ya. Şunlardan iyi bir şey. Bu iyi gibi gözüküyor ama. Heh, şunu çıkaralım şöyle. Takılalım. Nasıl oldu arkadaşlar böyle? Karizma. Pelerin iyi durmadı sanki ya. Yok olmadı ya. Şöyle şey yapalım. Ha. Nasılmış? Durmadı. Bu daha iyi ya. Aynen spear dışarı çıkıyor ama. Abi sabri kartlar çok tehlikeli ya. Abo. Abi çok fena hemen öldürdü ya. Tabi buradan başlayacağız ya. Kötü oldu, neyse bakalım ya. Olsun bakalım. Evet şöyle gidiyorduk arkadaşlar. Oğlum o da uzaktan onu okla öldürürüz ya. Zamanda pot bassaydım onu ben öldürürdüm ya. Pot basmadım. O bir tane karşıdan lavuk geliyor. Direkt öldüreyim ya. Bu muydu ki o ya?
I was born and raised in Skyrim, but the Nords treat us like dirt.
Ha tamam, bir şey demedim.
Dur ha, şey yapalım ya. Üstümüzü yine kaydetmedim mi böyle oluyor işte ya. Heh, şu başlığı da çıkaralım. Heh, tamam. Oldu. Şu bir tane ok almıştım. Onu bir koyayım şeye. Nerede o okum? Bu 13. Bu da 13'müş. Şu güzel ya. Aynen. Heh. Şu manzaralar bak yine çok. Abi. Direkt saldırıyor. Çok sakat ya. Al sana. <laughs> Fena yaptık bu sefer ama. Abi bizimkisi de psikopat ya Tuğba. Sakate. Harbi samur şey ya. Yok. Bizim Tuğba fenalık ya. Dur bir enerjimizi yükseltelim şöyle. Heh. Tamam. Şu biz şeyi koymamışız ki buraya. Spear'ı. Spear nerede? Üçlü olması lazım ya sanırım. Heh, şurada. Tamam. Evet. Ne kadar kalmış bir bakalım arkadaşlar oraya. Biraz uzun aynen. Bayağı bir uzun. <laughs> Bayağı hem de. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Bir sonraki bölümde ben oraya gitmiş olurum arkadaşlar. Sizi sıkmam. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.